YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle e, Cannes iki bin yirmi iki seçkisinden an itibarıyla izlediğim, e, yetmiş bir film arasında otuz ikinci sıraya yerleşen, ülkemizde ise, e, yirmi dört Haziran'da vizyona giren Elvis ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum.
I believe I can be great.
If you dream it, you'll do it.
The only thing that
Baz Luhrmann'ı sinemanın, e, Avustralya'dan çıkan postmodern ustası olarak anmak mümkün. E, özellikle, e, Moulin Rouge, e, Romeo artı Juliet ve Strictly Ballroom'la, e, müzikal, e, dans filmi, e, kategorisinde çok böyle nevi şahsına münhasır eserler bırakmıştı. E, Moulin Rouge zaten başyapıt olarak postmodern bir müzikal modeli yarattı. E, Romeo artı Juliet'te, e, yani Shakespeare, e, metinlerini, e, olabilecek en yaratıcı şekle sokarak, e, zaman mekan ilişkisine müthiş bir şekil vermişti ve özellikle bu üç film sonrası, e, Baz Luhrmann'ın etkisiyle, e, film çeken yönetmenler de üredi. E, sonrasında ise aslında Avustralya'da ciddi bir, hani Avustralya'nın, e, rüzgar gibi geçtiği cevabı gelmişti. Great Gatsby'de, e, kendi enerjisini barındıran bir filme imza atmıştı. Elvis'te ise, e, yani yıllardır beklenen Elvis biyografisini izleyeceğiz mi izlemeyeceğiz mi derken, e, burada aslında evet bir ilk on beş yirmi dakika, e, filmin böyle bir Baz Luhrmann'ın enerjisini, e, yaratıcı, e, keşiflerini, e, işte postmodern, e, alet edevatını, e, devreye sokan bir, e, şey var. Sanat yönetimiyle kurgu birlikteliği var. E, işte ekran bölme tekniğini de fazlasıyla kullanıyor. İşte, e, sanat yönetimini hani günümüze taşıyor, altmışlarda başlasa da, e, öyle bir yaklaşımı var. E, böyle bir enerji katmış Baz Luhrmann gerçekten bu anlamda. E, görüntü yönetimini de, e, buna ekliyor tabii bunlara. E, öyle bir yaklaşımı var. Ama yani özellikle burada bir Tom Hanks tercihi hani filmi, e, başka bir seviyeye taşımış. Çünkü yani filmin ilk on beş dakikasında belki biraz, e, şeyine giriyoruz, dünyasına giriyoruz ama Tom Hanks'in özellikle, e, Elvis'in hani şey menajeri olarak yani tamamen, e, başrol olarak kontrolü ele geçirme çabası, e, ve büyük oranda da aslında son on yılda Beautiful Day in the Neighborhood ve, e, işte Saving mister Banks, e, haricinde hani iyi performansı olmayan, hatta Cloud Atlas gibi filmlerde alay konusu olan bir Tom Hanks var. E, o sebeple burada da, e, Cloud Atlas'taki şeyini, e, makyaj, e, alay edilesi makyaj kullanımını alıp gelmiş gibi bir hissiyat bırakıyor. E, o anlamda yani filmi başka bir seviyeye çekiyor. Yani Baz Luhrmann'a, e, şey yapıp hani, e, karşı çıkıp yani kendi filmine dönüştürmeye çalışmış. E, bu, bu anlamda da gerçekten de, e, hiçbir şekilde Baz Luhrmann müdahale edememiş. Yani, e, Baz Luhrmann'dan ziyade Tom Hanks'in şovuna dönüşmesi, e, bir yana yani bu, e, şovun da fazlasıyla yapay olduğunu söylemek lazım. Çünkü, e, aşırı kiş bir yaklaşımı var, e, ve yapa-, e, yapay makyaj efektleri boyutsuz duruyor.
E, bu anlamda da gerçekten yani e, filmin hani Baz Luhrmann'ın tüm e, şeyine karşın hani iyi niyetine ve e, yaklaşım özgünlüğüne, her zamanki özgün e, e, otör geleneğine karşın e, hani burada e, Tom Hanks kendi tarafına çevirince gerçekten de çekilmez hale gelip yani en fazla ortalama olabilen bir Elvis biyografisi izliyoruz biz. E, Austin Butler biraz işi kurtarmaya çalışıyor ama sahne enerjisi de bir yere kadar e, yeterli olabiliyor. Yani Tom Hanks onu da silip süpürüyor, e, devre dışı bırakıyor. Yani iki saate yakın çünkü Tom Hanks e, filmde var ama film yüz altmış dakika. Belki Tom Hanks'in olmadığı e, kısımları devre dışı bırakıp hani bir yüz seksen, e, yüz yirmi, e, şey seksen dakikalık bir film olabilirmiş ama e, bu haliyle de hani bir yere varmıyor. E, yani sa-, tabii ki yine Catherine Martin'in, e, görüntü yönetimi, şey sanat yönetimi ve kostüm tasarımı yine benzersiz tabii ama zaman mekan ilişkisi o kadar da üst seviyede değil. E, bir, e, Todd Haynes'in hani I Am Not There gibi başyapıtı veya onun ardılı Love and Mercy, e, veya işte, e, üç dört sene önce izlediğimiz aranan Elton John, e, biyografik müzikali Rocketman, e, canlanmıyor karşımızda. Benim Elvis'e puanım on üzerinden beş nokta dört. Sizin Elvis'e puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.